Merhaba, adın nedir?
Merhaba, benim adım Naz.
Naz. Peki daha önce hiç Türkiye'ye gittin mi?
Evet, Türkiye'de yaşadım aslında.
Ne kadar yaşadınız Türkiye'de?
altı yedi sene yaşadım.
Peki Türk erkekleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gerçek mi söyleyeyim? <laughs> Şaka, şaka yapıyorum.
Gerçek düşünceler.
Aslında Türk erkekleri değil, Türk milleti hakkında çok iyi düşünüyorum. Benim için çok samimi, çok iyi bir millet. Gerçekten çok seviyorum. Ben orada yaşadığımda her zaman bana bir yardım ediyordu. Gülümsüyor mu?
Gülümsüyorlar.
Gülümsüyorlar. Çok seviyorum aslında. Türk erkekleri hakkında.
Kritik soru.
Aslında ben gerçekten bilmiyorum.
Serkanlar, Mehmetler, Ahmetler yaklaşmadı mı?
Yok, onlar <laughs> evet ya yaklaştı da pek istemedim diyeyim.
<laughs> Türkler böyle fazla yapışır derler. Öyle mi?
Aslında evet, biliyor musunuz, problem oldu yani Türkiye'de benim için. Taksiye oturuyorum her zaman nerelisin, ne yapıyorsun burada, ne çalışıyorsun, kaç para kazanıyorsun. <laughs> Ben biraz düşündüm yani o, o kadar seviyor ki her şeyi sormaya meraklı.
Meraklı.
Evet, çok meraklı. Ona hiç alışamadım ben. Genel olarak gerçekten çok seviyorum. Bir de biliyorsunuz biz kardeşiz.
Evet, kardeşiz tabii.
Bir, bir tuğan.
Burtuganlı.
<laughs> Öyle.
Çok teşekkür ederim. Ben çok memnun oldum.
Bye bye.
Bye bye.